Devletin imkanları ve belediyenin imkanları birleşerek çok şeyleri yapılacağının farkındayım. Rahmetli babamın ölümüyle Bartın il oldu. Şimdi oğlunun eğer belediye başkanı olursa Bartın'a gelemeyenleri, yapılamayanları yapabilmek için aday oldum ben. Bir belediye başkan adayımız diyormuş ki Hüseyin Fırıncıoğlu işçi aldı. Az yapmışım ya. Cenab-ı Allah iş kapısı açsa da bir elli tane daha alsam ya.